Antalya'da kültür ve sanatın merkezi Kepez'de çocuk kulübümüzden herkese iyi haftalar diliyoruz. Kültür Sanat'ta bu hafta. Kepez'de altı okul altı altı şahsiyeti anıyor. Bu ay Kemal Sunal'ı anıyoruz. yirmi altı Mart saat onda Erdem Bayazıt Kültür Merkezi'nde. Çocuklara Müzikli Masallar programı yirmi yedi Mart saat on, bir Nisan saat on dörtte Erdem Bayazıt Kültür Merkezi'nde. Küçük Prens ve Düşleri Çocuk Oyunu her çarşamba on üç otuz ve her cumartesi on ikide Erdem Bayazıt Kültür Merkezi'nde. Kepez'de şimdi Dua Zamanı programı yirmi dokuz Mart saat yirmide Erdem Bayazıt Kültür Merkezi'nde. Düğün Evi Oyun Evi Yetişkin Oyunu yirmi yedi, otuz ve otuz bir Mart saat yirmide Erdem Bayazıt Kültür Merkezi'nde. Kepez Kitap Fuarı açılıyor. otuz Mart sekiz Nisan tarihleri arasında Mimar Sinan Kongre Merkezi'nde. Her hafta tamamen ücretsiz ve halka açık olan farklı etkinliklerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Etkinliklerimizi kepez kültür nokta com web sitemizden, Facebook ve Twitter hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Şehrin cazibe merkezi Kepez'den herkese kültür ve sanat dolu bir hafta diliyoruz.